Muhterem kardeşlerim, bir müminin kalbinin fitneden, fücurdan arınabilmesi için o müminin kalbinin mutlak şekilde Allah Azze ve Celle ile olması gerekir. O müminin kalbinin, aklının, ruhu ve duygularının Allah Azze ve Celle ile olması gerekir ki müminin kalbi fitne ve fücurdan arınabilsin, Allah ile olarak ameli saliha işleme hususunda istekli ve arzulu olsun. Kardeşlerim, müminlerin feyzi felahı Allah'ı hatırlamakla mümkündür. Allah'ı yıllarca tevhid etsen, zikretsen ve o zikrinde, tevhidinde, fikrinde eğer bedenin haberi yoksa, kalbin, aklın ve ruhun haberi yoksa, yalnız lisanı ile bir insan tesbih ederken bütün bedenine sirayet etmiyorsa Allah Azze ve Celle'nin varlığı o müminin ibadetinden, tesbihatından hiçbir şey hasıl olmaz. Allah Azze ve Celle Alâ Suresi bir, iki ve üçüncü ayet-i cellelerde bizleri şöyle uyarıyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Sebbihisme rabbikel a'la. Rabbinin ismini yücelterek hatırla. Allah Azze ve Celle'nin tüm isimlerini ve sıfatlarını yücelterek, Allah'ı yücelterek hatırlamalıyız. Allah Azze ve Celle isimleriyle zikredilirken onu hatırlayarak zik- zikretmeliyiz. Bir yandan Allah'ı zikredip diğer yandan işimizin, aşımızın hesabını yapamayız. Bir yandan Allah Azze ve Celle'nin ismi, isimlerini zikrederken diğer yandan kendimizi bıraktığımız bir sohbette bulunduramayız. Bir yandan Allah Azze ve Celle'nin isimlerini zikrederken diğer yandan bir başka insanı aklımızda, kalbimizde, ruhumuzda taşıyamayız. Eğer böyle bir şey yaparsak o zaman Allah Azze ve Celle'nin isimlerinin zikrinden bir muhabbet al alamayız, bir haz duyamayız ve ibadetimizde, zikri tesbihatımızda bir nakise usule gelir.
Rabbimiz ne buyuruyorlar? Sebbihisme rabbikel a'la. Rabbinin ismini yücelterek, tazim ederek, taltif ederek, iltifat ederek hatırla. Kardeşlerim, daha önceki dersimizde açıklamıştık. Sebbehe kelimesi zikirden ziyade hatırlamaktır. Sen Kur'an'ı okurken aklın başka yerlerdeyse, sen Kur'an'ı okurken idrakinde Kur'an'ın inzal olma hali ve insanı bedenlerde hayat bulma hali yok ise, Kur'an okumanın da bir feyzü felahı olmaz, bir manası olmaz. Mümin, Kur'an'ı Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın okuduğu ve de, okuduğu gibi okumalı, sahabenin Peygamber Efendimiz'den dinlediği gibi dinlemelidir. Aşk ile, şevk ile ve hayatında tatbik etmek için. Öyleyse Allah Azze ve Celle'nin isimlerini de tesbih ederken Allah'ı hatırlayarak tesbih etmeliyiz. Ellezî halaka fesevvâ. O Allah ki yarattı ve düzene koydu. Kainatı yarattı, bir düzene koydu. Kardeşlerim, biz bilimden ve bilimsellikten niçin dem vuruyoruz? Allah düzene koymuştur, sistemleştirmiştir, bir matematiksel dengede yaratmıştır her şeyi. Eğer bir matematiksel dengede yaratmasa idi, hesapsız ve düzensiz yaratsa, yaratsaydı, o zaman bütün mahlukatın varlığında bir curcuna olur, bir başıbozukluk olurdu. Zaten Rabbimiz düzene koyduğunu bize Kur'an'da açıklıyor. Bir mümin bilim adamına düşen görev, Rabbimizin düzene koyduğu sistemi tesbih etmek, değerlendirmek, açığa çıkarmaktır. Ellezî halaka fesevvâ, o Allah ki yarattı, yoktan yarattı. Hiçbir numunesi olmadan, mimari bir planı olmadan, kimseden akıl almadan, kimseye danışmadan yoktan yarattı, e, fesevve ve tavsiye, tasfiye etti, düzene koydu. Kardeşlerim, Rabbimizin yarattığı bütün varlıklarda bir sistem vardır.
İnsani varlıkta da bir sistem vardır. Rabbimiz insanı mükemmel yaratmıştır. Bir insan şöyle bir şey demiş. Ben Rabbimin mucizesiyim. Evet, herkes tenkit ediyor, ben tekzip ediyor, çokluyor, ayıplıyor. Ben doğru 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 konuştuğuna inanıyorum. Ben de Rabbimin mucizesiyim. Sen de Rabbimin mucizesisin. Bütün kainatta var olan her şey Allah Azze ve Celle'nin mucizesidir. Zaten kainat Allah Azze ve Celle'nin en büyük delili ispatıdır ve mucizesidir. Öyleyse değil ki insanlık alemi köstebek de Rabbimin mucizesidir. Bütün mahlukat bir çimen, e, ot olarak biten ve üç gün sonra kuruyan bir çimen dahi Rabbimin mucizesidir. O bütün varlıkları yaratmıştır ve bir sistem içine koymuştur. Bu sisteme biz matematiksel denge diyoruz, fizik kanunları diyoruz, kimyasal ve biyolojik değerler diyoruz. Ancak bunların hepsinin yaratıcısı Allah Azze ve Celle'dir. Kardeşlerim, şunu hemen hatırlayalım. Allah Azze ve Celle ey insan senin aklın bir işe yaramaz demiyor. Ne diyor? Ey insanlar, akletmez misiniz? Rabbimiz kendisine insanı çağırırken akli ve efhamını kullanmasını istiyor. Rabbimiz Kur'an'ı hayatı yaşaması gerekir, yaşatması gerekirken insan oğlundan akli ve efhamını kullanarak yaşamasını istiyor. Kainatı ve semavattaki bütün ecsamatı Allah Azze ve Celle insana musahhar kıldı. Öyleyse insan aklı ile Rabbimizin ellezî halaka, o Allah ki yarattı, fesevva, sonra tasfiye etti, düzene koydu, sistemleştirdi. Kardeşlerim, biz bilimle beraber yürümek durumundayız. Başıboş bir hareketle imanı, akideleri sallapati bir şekilde değerlendirirsek o zaman ne yaparız? Gazze'ye gitmekten kork- korkarız. Gazze'li için dua etmek isteriz. Yani buna başını kuma gömme hali denir. Cihattan kaçarız, cihad edenlere dua ederiz. Yani boş durmayalım. Halbuki Rabbim cihad edin diyor. Rabbim cihad edin, Allah yolunda bezli mal bezli can olun derken biz Gazze ayağımızın hemen yakınında, adımımızın ucu Gazze.
Gitmeden korktuğumuz için efendim Gazze'deki mücahitlere dua et de et. Sen bilimden haberdar değilsin. Sen Allah'ın yarattıktan sonra bütün varlıkları bir matematiksel dengede düzene soktuğundan haberdar değilsin. Sen Allah'ın koyduğu fiziki kanunların varlığından haberdar değilsin. Sen korkaksın, sen cesaretsizsin, sen ilahi kudretin idrakinde değilsin. Gazze'de gidip cihad etmek yerine Gazze'de cihad eden insana dua ediyorsun. Senin duanı Allah kabul etmez. Sen Allah'ı idrakten mahrumsun bir kere. وَالَّذ۪ي قَدَّرَ فَهَدَى. O Allah ki takdir etti ve yol gösterdi. وَالَّذ۪ي قَدَّرَ فَهَدَى. O Allah ki takdir etti ve yol gösterdi. Kardeşlerim, Allah kainatı bir sistemle yarattıktan sonra onlara bir kader çizdi. Her e, yarattığı bütün denge, bütün matematiksel değerler bir kader içerisinde hareket eder. Bizi kendi e, hikayelerini ninnileştirerek uyutmak isteyenler bilmelidirler ki Rabbimiz atmosferi yarattı, yörüngeyi yarattı ve yörüngede dünyayı bir e, takdire, bir kadere oturttu. Kainatı yarattı, bir kadere oturttu, takdire oturttu. Vellezî kaddere fehedâ, o Allah ki takdir etti ve yol gösterdi. Yani dünyayı döndüren Allah, dünyaya yörünge düzeni koydu, dünyaya yol gösterdi dön diye. Güneşi yaratan Rabbim, güneşi takdir bir karara bağladı, ışığını, onun enerjisini ve kendi çapında dönüşünü bir düzende yarattı. Sistem içinde yarattı. Rabbim insanı yarattı, kainatı yarattı ve insana, kainata akıl ve efhamla beraber bir kader çizelgesi belirledi. Kardeşlerim, Kur'an'ı bilimden kopuk anlatmak gaflettir. Şu anda biz bunun zilletini yaşıyoruz. Şu bir, bir kere dualarla, dualarla sizi boğan insanları bir yana bırakın. Onlar zaten Kur'an'ı dualardan bahsetmiyorlar. Ben salavatın değerini gelecek derslerimizde açıklayacağım.
Onlar sizi salavat e, e, okyanusuna boğarken elin gavuru her şeyi bilimsel, akli, idraki ve Kur'an'daki yol gösterici olduğu halde Kur'an'ı kabul etmiyor, ancak aklın hazinesini kullanıyor. Akli hazinelerini kullanıyor. Değerli kardeşlerim, artık meseleyi kavram, kavr- kavrayalım. Sizi dua adına kendi hikayelerini anlatarak sizi boğan insanlar Kur'an'dan sizi uzaklaştırıyorlar. Bilimden sizi kopararak sizi e, kafir devletlere mahkum etmek istiyorlar. Geçen birisi İsrail'in efendim satılan mallarını çizelge olarak vermiş. Ben de dedim hele bir bakayım neymiş. Ey vatandaş, şunları kullanma. Bir baktım ki İsrail'in mallarını kırmak istediğimiz zaman hiçbir Müslümanın evinde bir buzdolabı kalmaz. Çamaşır makinesi kalmaz, bulaşık makinesi kalmaz. İsrail'in malını almayıp da Alman malını mı alacağız? Rus malını mı alacağız? Onu da bize tanımlayamıyorlar. Niçin? Çünkü ortada alabileceğimiz bir Müslüman devletin malı yok. Bakınız, bir Müslüman devletin malı yok. Oradan bir zavallı da hiç hayatında belki kola içmemiş, yüz tane kola alıyor, onları efendim e, sosyal medyada yayınlamak için töküp çekiyor, töküp çekiyor, altına yüz binlerce insan beğeni atmış. Lan zaten o insan hayatında belki hiç kola almadı. Yani gene İsrail'e çalışıyor. Kardeşlerim, Kur'an'ı değerlerle bütünleşmeden bizim, bizim yükselmemiz mümkün değil. Hele şu bilhassa İsrail'de cihad eden e, o insanların korkusundan oraya gitmeyip de onlara dua eden insanlara şaşıyorum. Ya onlar diyor ki gelin savaşın bizimle, biz azız. Bizim sayımız on bin, yirmi bin, otuz bin. Biz on beş milyonluk, on milyonluk bir devletle ancak bu kadar savaşıyoruz. Bari gelmiyorsanız, korkuyorsanız bize silah gönderin, yiyecek gönderin, cephane gönderin. Sen bunlarda da yoksun. Ne yapıyorsun? Milleti kandırmak için dua ediyorsun. Allah'tan kork. Allah sana diyor ki, bakınız tekrar ediyorum. وَالَّذ۪ي قَدَّرَ فَهَدَى. O Allah ki takdir etti ve yol gösterdi. Kainatta ve bütün ecsamatta olan hep yıldızların, gezegenlerin ve dünyanın, mahlukatın, semavatın ve insanatın e, takdirini Allah bir denge ile ortaya koymuştur.
Eğer yer çekimi olmasaydı insanlar ve yeryüzü bir hercümeç yaşardı. Dolayısıyla Rabbim burada aslında bize bilimin e, kapısını aralıyor. Bilimin kapısını aralıyor. Ar- aralıyor. Burada kader meselesini ele almayalım. Rabbim yarattı, takdir etti ve yol gösterdi. Dünyaya yol gösterdi, güneşe, gezegenlere, aya, insanlara, mahlukata, kainata nasıl hareket edeceğini denalarına yazarak, kaydederek yol gösterdi. El Fatiha.